Evet arkadaşlar, hepinize güzel ilçemiz Şefaat'ten hayırlı günler. Bugün Şefaatli Bahçelievler'indeyiz. Bahçelievler'de e, Barbaros Caddesi üzerinde üç katlı, üç takım satlık sahibinden daire var. Yapılmış tadilatı tamamen. İçinde üç artı bir odalar yüz yirmi metrekare değil mi her kat? yüz on metrekare her kat. Biz de size şu görselliğini şöyle hep beraber vereceğiz. İçeriye gidiyoruz. Evet. Bura giriş koridoru. Buradan üç, her kata burada merdivenler ayrı çıkıyor. Görüyorsunuz. Bağımsız. Hol boşluğu. Evet. Burası bir dairenin örnek daire vereceğim ben size. Buradan burası üç artı bir yüz on metrekare. Nereden başlayalım? Burası orta hol. Burası mutfak. Görüyorsunuz mutfağı arkadaşlar. Hepsi yapılmış sıfır. Gerçekten güzel bir de. Kombisi de yenilenmiş. Sıfır kombili demir döküm kalite. Marka hem de süper marka. Görüyorsunuz burası mutfağı. Kullanım alanı. Ondan sonra burada salon. Salon arkadaşlar. Görüyorsunuz salonu. Fiyatı bir, bir yüz, bir milyon yüz görüyorsunuz arkadaşlar. Burası salon. Bura ayrı kullanıma çok güzel amaçlı. Bölmeli. Şöyle yapayım. Bir oda oraya çıkıyor. Bir de şuradan geleyim. Hı. Evet, görüyorsunuz kapılar yapılmış. Dizayn, tadilat yapılmış, ahşap. Yani sadece anahtarı açıp girecek içeriye. Kapı çelik kapı yenilendi. Burası yatak odası. Evet, elektrik yok biz sizlere onun için yüz on metre kadar kare. Evet. Burası banyo. Görüyorsunuz arkadaşlar. Lavabosu harika, her şey hazır. Kullanımı hazır. Buraya gelip temizleyip oturacak, oturacak kişi yüz on metrekare. üç artı bir. Burada tuvalet lavabosu süper. üç katı dairesi hepsi de aynı bu. Bu projede yüz on metre, iki üç yüz, üç yüz otuz metre. Evet, öbür dairelere de çıkıyoruz.
Evet. Aynı daireler. Buradan da size göstereyim. Bir balkondan size bura. Evet, mutfak yapılmış. Üçü de aynı. Buradan
Buranın projesi değişik biraz.
evet, burası neresi? Karşı pazar, Saklı Bahçe yanı. Burası balkon kullanım alanı geniş, güzel, harika. Görüyorsunuz arkadaşlar. Botanik. Burada eşyalar var.
Çek oraya bir daha.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı dairelerin hepsi aynı biz. Kapılar yalnız mutlu. Kapılar hepsi yenilenmiş. Sıfır kapı. Evet, tadilat harika olmuş. Gene banyo. Alacağım abi. Tuvalet. Burası ayrı bir bağ. Farklı bir yer. Odası bağımsız. Güzel, çok güzel.
Buranın kapısı değişik herhalde.
Dış kapıların hepsi değişti. Üçü de değişti. He.
Şu hariç.
Dur. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bura farklı. Burada üçüncü kat. Tertemiz, kapılar sıfır. Kullanım alanı sıfır. Mutfak harika. Mutfağı görüyorsunuz arkadaşlar. Kombiler yeni. Doğal gaz tesisat döşetmişler. Bizler de burayı da size taşlandırak dedik. Harika bir iş çıkarmışlar. Görüyorsunuz salonu tertemiz. Buranın pazarlık payı da vardır. Evet. Hepinize hayırlı günler.